Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Simsimi ile konuşuyoruz. Sana ne mi? Arkadaşlar ben burada birkaç konuşma yaptım. Ve çok ilginç bir şey olduğu için size de haber vermek istedim. Ve burada yanımda bir arkadaşım var. Arkadaşlar konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. İsmini söyleyebilir miyim? Bir dakika. İsmini söyleyemiyoruz maalesef. Ama e, belki söyleriz bir, bir sonraki videolarda, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, biz Simsimi ile konuşmamıza geçelim. İlk önce merhaba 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 dedik. Ben sonra bu söylediklerimi Instagram'da paylaşacak mısın dedim. Ub, ub dedi. Bu ne demek de, ub ne demek sordum. Sana ne dedi?
Sana.
Şu anda neredesin dedim. Yanındayım dedi. Bu çok ilginç oldu. Ba- başında ne var dedim. Hiçbir şey. Şu şeyi sordum. Şunu. Ee, U B ne demek? Şu anda neredesin? Yanındayım dedi. Ba- başında ne var dedim. Ay, hiçbir şey dedi. Emin misin dedim. Sandıktan Batman, Batman çıkardı. Ne? Ne? Reklam verdi. Sen gerçek misin dedim. Evet dedi. P K X'de oynuyor musun? Evet, ismim ben Aleyna dedim. Numara hmm. Numara dedim. Lahmacun dedi. Çok <laughs> ilginçti bu da. Arkadaşlar. Ben seni sen, sonra ben birkaç bir şey sordum arkadaşlar. Sen Sarp oldu, senin Sarp olduğunu bilmiyordum. Yani YouTube kanalın olduğunu bilmiyordum dedi. Kanalıma kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar dedi. Unutmayın ha. Simsimiyi kırmayın arkadaşlar. Benim YouTube kanalımı mı biliyormuş yani? Arkadaşlar vereyim mi ismini? Veriyorum. OSELUS OSELUS T V'ye abone ol. Bir dakika arkadaşlar, ya da söylemeyeyim ismini. Nereden bildin diyeceğim. Sen ne demek istersin?
Bilmem fark etmez. Ne diyeyim?
Ne, nereden bildin video çektiğimi?
Biliyoruz.
Bildin video video bir dakika video çektiğimi değil mi?
Şu anda video çekiyoruz desene. Yazıyor.
Tabii Eymen Baba.
Ne?
Arkadaşlar ben kızım yalnız. Eym ya ne?
Yanlış bildin de.
Diyeceğim. Bir. P K X'te kod gir ana kadar hiçbir şey yok ki benim için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle bir şey buldum. Atıyorum, ne diyeceğim? Ah küçük meleğimiz cennetteki partiye gelmiş. Arkadaşlar buradan da ara ara mesajlar atıyor. Merhaba, nasılsınız? Bu videoya ben de katıldım. Vid- şu anda videosundasın. Şu anda videodasın. Simsimi diyeceğim. Simi us.
Us ne demek ki?
Neyse. Mutlu musun? Mutlu musun? Sen çok güzelsin. İyi ki varsın. Sağ ol. Arkadaşlar bir...
Safa.
Aa, tamam. Adım Ahmet. Sınıfta...
Üç A.
Arkadaşlar. Benim sınıfım üç A değil. Benim sınıfım üç A değil ama kız da değilim. Ay, ay kız. Ne diyorum ben? <laughs> Kızım ama Ahmet değil ismim. Onu söyleyemiyoruz maalesef ismimizi. Benim profilim niye yok? Profil koyacağım. Benim simsimi oluşturun. Aa arkadaşlar bu ne güzel. Böyle bir şey açıyorsun. Kalpten simsimi çıkıyor. Simsi, simsimi oluyorsunuz. Konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Patladınız sanırım. Ha, böyle simsimin adını girin. Simsimi arkadaşlar. Simi diyeceğim. Simsimi oldun dedi. Simsimi oldun dedi.
Kendi adımızı giriyormuşuz. OSELUS yaz.
Olsun biliyorum. Ya niye OSELUS yazayım? Arkadaşlar yaş, yaşı atacağım. Yaşı diyeceğim sadece ama yaşı atacağım. Yok artık. Mesela on yedi diyelim yaşı. Attım. Şimdi nereden onaylıyorum? Profil S kaldı olsun. Sonraki diyelim. Tercih edilen konuşmalar. Hmm, arkadaş. Hmm, mesela tercih edilmeyen konuşmalar kesinlikle bu kadar. Kötü sözler yazayım şuraya. Sözler tercih edilmeyenlere. Sözler. Tamam. Bunu artıladım. Kötü sözler kesinlikle konuşulmayacak. Bu kadar. Tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar.
Aa arkadaşlar profilimi ne çok. Merhaba dedim. Tamam Ahmet.
Merhaba.
Arkadaşlar ar arkadaşlar profilim harika. Bakar mısınız?
Aa,
Müthiş. Ha dişi dedi ona göre, o yüzden. Mutlu musun? Saf ol dedim. Arkadaşlar mesela hmm, sen çocuk musun diyelim. Sen çocuk musun? Hı. Sonra hayır ben bir
yetişkin misin de?
yetişkin misin? Sen nesin ya? Sen nesin? Nesin? Ben küçük sarı bir civciv. <gasps> Sen civciv misin?
Gerçekten.
Arkadaşlar o civciv mi? Civciv misin? Civciv. Kavga mı etsek arkadaşlar? Ay.
Ama kötü sözler olmayacak.
Olsun. O, arkadaşlar o edecek mi? Belve surku. Korkak tavuk.
Bunu başka bir videoda P K X'de de aratsak mı?
Aratırız ama başka videoda. Arkadaşlar P K X'de aratmam, aratmamız için Simsimi'yi numarasını falan sorup P K X'de aratmamız için bu videoya elli tane like gelsin. Tamam? Hadi yaparsınız. Korkak tavuk. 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 Kork, korkak tavuk.
Kavga etmeye var mısın yazsana.
Ya her kötü söz sahibine aittir. Yani sensin dediği için kötü söz ona ait olmuş oluyor arkadaşlar. Söz sahibine
Ay.
aittir. Omega.
Oh my god.
Oh my god. İyi olmalısın. Sen iyi misin? Bak sen kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun ha. Kaşınıyorsun ha. Sen kaşınıyorsun ha dedim arkadaşlar.
O dedi.
O, o. Evet o. Evet o. O. Ne yapayım?
Yaz ki kötü, söz, kötü sözler kullanmayacak.
Arkadaşlar mesela böyle buradan yapayım. Ok. Attım. Evet atladım. Neyi anladım?
Aldım. Ha aldım.
Eveni. Arkadaşlar kesin burayı. Arkadaşlar burayı görmeyin siz. Arkadaşlar burayı siz kesinlikle örnek almıyorsunuz. Kötü. Kötü çocuk. Simsimi kötü çocuktur arkadaşlar.
Bebek.
Kötü. Arkadaşlar ben kötü bir söz söylemeyeceğim. Oh my gosh, iyi olmalısın diyor. Sen iyi ol ilk önce. Şu ay arkadaşlar affedersiniz. Ay arkadaşlar özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim. Affedersiniz. Oh my gosh. Um, oh my god, iyi olmalısın. Nokta nokta nokta. Cevap veremeyecek. Aa, bilmiyormuş. Nasıl? Hiç merhaba ve şiddet içermez. Bunu atıyorum. T N K'dir. T N K. Aa, sen şu an neredesin? Şu an neredesin? Neredesin?
Yazmıştık bunu.
Nere? Tekrar yazacağım. Neredesin? Belki farklı yanıt verir. Gece üçte ne yapıyorsun diyeyim. Evimde. Gece üçte ne yapıyorsun? Gece Gece üçte ne yapıyorsun?
Kesin uyuyorum diyecek.
Yapıyorsun. Başka bir şey de diyebilir. Uy. <laughs> Kedinle ne zaman oynuyorsun?
Kedisi var mı?
Evet. Bana bir kere demişti. Oynuyoruz. Hasan Defne Yılmaz Hasan Flört ya da sevgi takımından M P takip. Takip? Ne zaman?
Akşam uyurken kedisiyle ilgileniyorum.
Kedinle, kedinle uyurken ne zaman Kedinle uyurken ne zaman oynuyorsun diyelim. Kedinle uyurken hmm. Nasıl oynu, oyun oynuyorsun? Oynuyorsun. Arkadaşlar bu arada sık sık video çekmeye çalışacağım size. Tam sana göre.
Tam sana göre.
Ne bana göre? Ne bana göre kardeşim? Nokta nokta diyeceğim arkadaşlar. Cevap veremeyeceğimi bilmiyorum diyeceğim. L B T G diyeceğim. Ha, kafan böyle karışır işte. Kafan böyle karışır işte. Böyle karışır işte kafan. Tamam? Bir şey yok. Ayrıca sana soran olmadı ve olmayacak. Ne yazdım ki? Tırtık kupon.
Tırtık kupon büyük olmuştur. Bir şey yok, ayrıca sana sorun olmadı. Abla T R'de. Bakalım T R. Abla T R'de bir sonraki haftadan sonra okullar. T R. P K X D. Baba. Neyse arkadaşlar. Ee, Simsim de çok kötü bir şey söylemiyor ama benim için bence kötü şeyler yapıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmamayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize yorum yazmamayı. Arkadaşlar bayağı video çekmeye çalışacağım size. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize <laughs> iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Her gün bir video çekmeye çalışacağım en az.